Burada bir özel röportaj yapacağız. Savunma Sanayi Müsteşarı İsmail Demir ile birlikteyiz. Savunma sanayinde hedefler, Türkiye'nin savunma öncelikleri ve diğer konular. Hoş geldiniz yayınımıza Sayın Demir.
Hoş bulduk Oğuz Bey.
Sağ olun. Şöyle başlayayım ben. Türkiye modernleşmeyi iki hukukta başaramadı ama mühendislikte ve tıpta başardı. Mühendislikte Tanzimat'tan bu yana ilerlemeler vardı ve savunma sanayinde biz mühendislikte ayrı bir sıçrama mı yaptık da bu kadar proje hayata geçirildi, yoksa başka bir şey mi oldu?
Savunma sanayinde belki müsteşarlığın bizatihi varlığının önemine vurgu yapmakta fayda var. Yani bir alana konsantre oluyorsunuz. Diyorsunuz ki bu savunmanın kritikliğinden dolayı biz bu alanda millileşmeyi, yerleşmeyi öne aldık. Ve yaptığınız bütün projelerde malum yıllardan beri bir dışa bağımlılık var.
Evet.
Bu dışa bağımlılığı azaltmak üzere tedbirler almaya başlıyorsunuz. Çünkü artık bir milli olay. Orada yerlilik imkanını ne kadar sağlayabilirsiniz? Yabancı yaptığınız her projede buradan biz nasıl bir yerli katkı oluşturabiliriz? Bunun adı offset olabilir, teknolojik işbirliği olabilir, teknoloji transferi olabilir. Ama bu kavramlar sürekli olarak Türkiye'nin gündeminde yer almaya başladı. Özel fokuslanan bir alan olduğu için.
Evet.
Ve bu fokuslanmadan dolayı bir mesafe alınmış oldu. Şöyle bakmak lazım. Aslında bir ülkenin genel mühendislik ve teknoloji haritasından çok bağımsız olamaz. Herhangi bir alana yoğunlaştığınızda tıp diyelim, işte enerji veya savunma, İşte bir alanda biz çok iyiyiz, diğer alanlarda iyi olmasak da bu da çok doğru değil. Çünkü bir, bu bir ekosistem. Ama yoğunlaşıp da ürün bazlı bir şeyler çıkartmaya yoğunlaştığınız alan biraz daha sivrilebiliyor.
Evet. İnsan kaynağımız vardı yani. Biraz da evet odaklanma, yoğunlaşma meselesi. Ee, en önemli önceliği ne savunma sanayi müsteşarlığının? E, projelere birazdan geleceğim.
Aslında öncelik hep yıllardan beri söylenen şey şu. Biz ülke olarak kendi savunmamızı kimsenin inisiyatifine bırakamayız.
Evet.
Nokta. Bu ne demektir? İhtiyacınız olduğu anda bir operasyonda, alanda, Allah göstermesin bir savaş anında kullanacağınız bir dizi silah ve ekipmanınız var. Burada eğer siz yarı yolda kalacaksanız, ki biz bunun Kıbrıs Harbi'nde biliyorsunuz gördük.
Gördük.
O da zaten bütün belki bu faaliyetlerin tetiklenmesinde ayrı bir ivme oluşturdu. Orada kendi inisiyatifinizle operasyon yapabilmek, kendi imkanlarınızı kullanaraktan kimsenin size dur bakalım <clears throat> diyemeyeceği, yolunuzu kesemeyeceği bir kabiliyet zincirine sahip olmak işin asli unsuru ve bizim de savunma sanayinde yıllardan beri gelen ve şu anda da sürekli olarak takip ettiğimiz hedef bu.
Fırtına e, obüsleri, kundağı motorlu e, toplar aslında bunun tipik bir örneği. E, uçağımız e, havada uçamıyor ama obüslerle bu iş e, görüldü diye tırnak içerisinde söylüyorum. Bazı projeler var. Evet. E, at başı gidiyor gibi. Yani hem yüksek teknoloji e, savunma sistemleri hem de konvansiyonel savunma sistemleri. E, bunların arasında en dikkat çekici olanı Altay tankları.
Evet.
Ne aşamadayız?
Şimdi e, tabii birkaç teknoloji kalemi olarak düşündüğümüzde bir, dünyada şu anda diğer ülkelerin kullandığı e, konvansiyonel diyebileceğimiz e, ekipman ve silahlarla ilgili aramızda bir mesafe var. Bunu kapatmaya çalışıyoruz.
Evet.
Altay tankı bunlardan bir tanesi.
Evet.
Altay tankı e, şu anda kendi e, prototip üretim safhasındaki üretim testlerini tamamlamış durumda. Şu anda biz kabul testlerine başlıyoruz ve bir anlamda da seri üretim içinde teklif alma aşamasındayız. Seri üretim teklifleri değerlendirildikten sonra seri üretim ihalesini verebilecek duruma geleceğiz.
Evet.
Ee, şu anda geldiğimiz noktada tank prototipleri alanda kendi üretim testleri zincirinden geçerekten belli bir olgunluk safhasına geldi. Şu anda projeyi yürüten kurum, müsteşarlık, bizler ve kuvvet kendi test ve kabul süreçlerimizi uygulayaraktan böyle bir e, test ve kabul sürecini e, hayata geçireceğiz. Bir, an, bir yandan da seri üretimle ilgili çalışmalarımızı devam, devam ediyoruz.
Ee, efendim sıçrayarak gideceğim, belki zaman kalmaz diye e, o şekilde e, takip etmek doğru olmayabilir. E, uzun menzilli hava füze savunma evet. sistemi G yirmi sırasında Çin'le e, anlaşma mı diyeyim neyse feshedildi. Ne olacak? Türkiye'nin özellikle Suriye konusu ele alındığında bu konuda önemli bir ihtiyacı söz konusu.
Tabii o konuda şöyle bir düzeltme yapmış oldum. Biz projeyi e, raftan kaldırmadık. Ayrıca ortada olan bir anlaşmayı da feshetmedik.
Evet.
Bir ihale yapılmıştı.
Evet.
Bu ihalede e, teklifler arasında bir sıralama yapıldı. Yani müsteşarlığın genelde ihale yürütme yöntemi budur. Yani teklifler alınır.
Evet.
Tekliflerden e, bir sıralama yapılır. Birinci, ikinci, üçüncü diye.
Aa, siyasi irade karar verir.
Yok, hayır. Biz o sıralamayı biz yaparız ve karar verici icra komitesinin önüne sunarız ve genelde de birinciden başlanır.
Evet. Evet.
Ve o zaman birinci olarak Çin'den başlandı ama sözleşme görüşmeleri bu. Sözleşme görüşmelerindeki manzara şu: kritik teknoloji alanlarında çok fazla bir şey masada yoktu. Yani biz orada üretimin belli bir kısmını yapıyoruz ama zaten yapa geldiğimiz şeyler bizim demin de bahsettiğim gibi başta bütün projelerdeki asli unsurlardan bir tanesi biz orada ne kadar teknoloji kazanabiliriz. Bu çok kritik bir olay.
Evet.
Bununla ilgili uzunca süre görüştük.
Ve daha sonra değerlendirmeler yapıldı. Bu arada kritik teknoloji kalemlerinde yeterince gelişme görmeyince biz sıralamadaki diğer ülkelerde belli temaslar yapmış olduk. Ancak geldiğimiz noktada baktık ki ülke ihtiyaçları tekrar değerlendirildi.
Evet.
Üst düzey değerlendirmeler neticesinde ya biz bunu kendimiz milli olarak geliştirelim ama bu arada e, eğer çeşitli imkanlar olur da teknolojik destek alabileceğimiz unsurlar olursa veya acil ihtiyaçlarla ilgili belli parametreler gelirse bunları da değerlendiririz dedik.
Hmm.
Ve zaten bizim alçak ve orta irtifa savunma, hava savunma sistemleriyle ilgili çalışmalarımız devam ediyor.
Evet.
Testlerimiz yapılıyor. Yani biz bu alanda sıfır değiliz.
Evet.
Bu çalışmalar yapan Aselsan, Roketsan gibi şirketlerimiz de konuştuk, istişare ettik. Bu bir buçuk sene zarfında teknolojik hazırlık seviyelerine baktık. Orada gördük ki evet biraz zaman alacak ama biz bu sistemi yapabilir miyiz? Yapabiliriz. Ama bu yapma safhasında da tekrar ediyorum, biz herhangi bir işbirliği imkanı olduğunda e, o ihalede bahsi geçen e, şuna dair asli unsurumuz o.
Peki. Ama orada da bir millilik konusu ağır basmaya başlamış.
Yani evet. Yerli, biz şunu istemiyoruz. Biz bir sistem aldık, getirdik, koyduk ve bu sistem için her dört beş yılda bir birilerinin kapılarını çalıp efendim yazılım yenilemesi, yedek parçaydı.
Güncelleme.
Şu ömür boyu bir bağlılığa gitmek istemiyoruz. Asli unsur bu. Burada belki biraz geç olacak ama e, bağımsız hareket edebilmek, düğmeye bastığınızda o ürününüzün size gerçekten performans gösterebilmesi çok önemli. Eğer belli sistemler, yazılımlar bir yerlerden gelmiş ise bununla ilgili ne kadar garantide olursunuz? Test yapabilirsiniz. Çeşitli tatbikatları performans alabilirsiniz ama kritik gün geldiğinde ne olacağı ile ilgili olarak e, içimizin rahat etmesi gerekiyor.
Evet. Konudan konuya yine sıçrıyorum mecburen. Terörle mücadele. Siz de bahsettiniz. Evet. Türkiye'nin kendine has ihtiyaçları var. Bu e, konunun en fazla kendini hissettirdiği alan da terörle mücadele. Terörle mücadele ve e, savunma sanayi, hatta yerli savunma sanayi. Neler söylersiniz? Ne gibi ihtiyaçlar çıktı? Neler yapılabilir?
Tabii genelde savunma sanayi ve savunma kavramı dediğimizde bir ülkenin işte kendini koruması, tanklar, uçaklar, füzeler falan bunlardan bahsederken şu anda özellikle e, gündeme gelen işte şehir muharebeleri kavramı geldi.
Evet.
Tabii yıllardan beri uğraştığımız terörle mücadelenin kırsal kesimdeki mücadele kısmı var. Burada tabii kırsal kesimdeki mücadele ile ilgili önemli adımlar atıldı. Belli başarılar devam ediyor. İnsan savaşlarımız belli bir düzeyde geldiler. Artık müdahale konusunda oldukça gözetleme ve müdahale konusunda yetkin bir yere doğru gidiyoruz.
Evet.
Şehir muharebesi ise biraz daha yeni bir kavram olarak gündeme geldi. Burada tabii e, mücadelenin tarzı çok değişik. Tuzaklar, yeni yeni yöntemler.
Evet.
Burada belki e, asli unsurlardan bir tanesi bir istihbaratı çok iyi yapmak.
Gözetlemeyi çok iyi yapmak, veriyi değerlendirerekten belki görünmezi görmek, e, saklananı bulmak gibi duvar ötesine sürekli gözetleme sistemiyle olayın gerisine sararaktan olan biteni zincir gibi e, takip etmek gibi.
Duvar ötesine, hatta şehir savaşlarında köşeden atış, değil mi?
Bu da mümkün.
Yani vücuda, vücutla dönmeden o bile,
Bunlar var. E, e, operasyondaki personelin şahsi koruyucu sistemleri var. Onların kabiliyetlerini güçlendirecek, yardımcı olacak çeşitli teçhizatlar evet. var. Bunların hepsi bir anlamda alana sürülmesi gereken şeyler ama savunma sanayi e, yapısına baktığınızda alanda derhal lazım olan, öncelikli olan ürünlerle ilgili tabii hızlı hareket etmek gerekiyor. Evet. Biz şunu diyemeyiz. Yani biz falanca ihtiyacı gördük. Bir sene bekleyin bakalım.
hadi oturalım yap. Evet, evet.
Böyle bir şey çok zor ama biz o ihtiyacı tanımlayıp onunla ilgili çalışmaya devam ederken de operasyondaki e, güvenlik güçlerimizin ihtiyacı sağlamamız lazım.
Olmaz. Yani bu alana, bu konuya ilginiz ve çalışmalarınız ciddi bir şekilde devam ediyor anladığım kadarıyla.
Daha önce var, daha büyük bir konsantrasyon oluştu şu anda ve operasyondan gelen tecrübe ve bilgiler, ihtiyaçlar biraz daha e, spesifik olarak tanımlanmaya başladı.
Evet. Ee, hızlı gideceğiz. Epey konu var aslında.
Evet.
Ee, bunlardan bir tanesi de e, denizlerde yerli savunma.
Evet.
Milli gemi ne oldu? Bir de milli denizaltıdan bile bahsediliyor şimdi.
Evet. Milli gemimiz Milgem sularda devam, e, şu anda ve üçüncüsü inşa ediliyor. dört, beş, altı, yedi, sekiz gelecekler. Hatta dört, beş, altı, yedi, sekizde e, biraz daha büyüyecekler. Korvet tipinden fırkateyn tipine geçecekler. E, daha da hani bunlar biraz tekamül işi. Daha iler, daha da ileride işte T F iki bin sınıfı dediğimiz e, içinde hava e, savunma sistemleri de olan çeşitli e, fırkateynler gündeme gelecek. E, bunun akabinde tabii ki milli denizaltıyı konuşuyoruz. Şu anda denizaltı projemiz var ama tasarımı ile ilgili e, bir yabancı e, tasarımı kullanıyoruz. Ama inşası yine Türkiye'de yapılıyor. Ama ikinci adım tabii ki tamamen milli bir tasarıma doğru gitmek.
Evet, Alman.
Malum diğer hücum botlarda, sahil muhafaza botlarında falan çok iyiyiz.
Evet.
Bu anlamda ihracat e, potansiyelimiz de gayet e, yerinde. Denizde de e, tabii sadece platform dediğimiz yani fırkateyndi, hücum botu bunların kendileri olduğu kadar asli olarak bir hava aracını veya deniz aracını silah yapan, muharebe meydanında etkin kılan nedir?
Evet.
Üzerinde koyduğun sistemler. Kendi gözetleme sistemleri, haber alma sistemleri, atış kabiliyeti, kendi müdafaa kabiliyeti gibi unsurları kattığınızda o zaman bir sistemden konuşuyorsunuz. Yani bugün tersanede yapılan bir geminizin belki işinin yüzde yirmisi tersanenin işi veya yüzde otuzu.
Evet.
Diğeri işte yazılımcıların işi, radarcıların işi, elektronik muharip, e, muharebecilerin işi gibi bir dizi unsur var.
Ee, fırkateyn deyince hatta yani rampa olarak kullanmak, cruise sistemi galiba e, Türkiye'de bu da e, yavaş yavaş e, gündemde ve e, çalışmalar var. Yani e, Nedir? Hava e, atış eğitimlerinde kullanılan e, şeyi, füzeyi yapıyoruz ama cruise henüz
Var. Onu da yapıyoruz. Yani şöyle, şu anda havadan yere atılan e, S O M dediğimiz bir e, cruise, yani seyir füzesi füzemiz var.
evet.
Bunun çeşitli tiplerinin geliştirme işlemleri devam ediyor. Yani attığınızda yüz elli iki yüz kilometreyi gidecek, yani seyir füzesi olarak yere çok yakın, yere çok yakın uçup adres bulan, noktasal olarak hedefi vuran füze çalışmalarımız var.
Adres bulan,
Ürünümüz var. Geliştirme safhaları belli bir yerde. E, bu bir seri olarak çeşitli ortamlarda, karadan atılan, denizden atılan, havadan atılan gibi daha da gelecek. Tabii bunların menzilleri önemli. Menziller için de çeşitli teknolojiler gündeme gelmesi gerekiyor. Burada e, bunu da üst üste koyarak gidiyoruz. Burada malum seyir füzelerindeki e, teknoloji bir küçük jet motoru esaslı yapılan şeyler.
evet.
Bir küçük jet motoru çalışmamız tamamlandı. Bunları büyüterek gideceğiz. Yani bu füzelerimizin de menzilleri giderek artacak inşallah.
Evet. Ee, ve stealth teknolojisi, yani görünmezlik teknolojisi. Aslında Türkiye F on beşe, F otuz beşe katılıyor ama o sadece bir bölümüne katılıyor.
Evet.
Bu teknoloji bizde yok fakat e, olmayacak bir şey de değil galiba. Ne dersiniz?
Stealth'in iki unsuru var. Bir tanesi geometri. Yani e, o geometri ile ilgili araştırma kabiliyetimiz var, testlerimiz var.
Evet, şekillerini yansıt.
E, kamuoyunun bildiği şu anda bir milli muharip uçak çalışmamız var.
Evet.
O çalışmada da stealth tasarımla ilgili, şekillerle ilgili, analizlerle ilgili çeşitli e, çalışmalar devam ediyor. Bir de üzerine konan malzemenin kendisi özelliği var. E, dalga absorbe edebilme özelliği. Bir de üzerine konan boyanın absorbe edebilme.
Evet.
Yani bu üç unsurla beraber
Bunlar sır güya, bilmiyorum. Yani özellikle Amerikalılarda var bu teknoloji. Öyle derler.
tabii belli ama geometriyle ilgili çalışmalar, yani bunlar mühendislik nihayetinde.
E o malum.
Bu mühendislik çalışmaları bir kısmı malzeme, bir kısmı geometri, bir kısmı aerodinamik, bir kısmı termoaerodinamik. Bunlarla ilgili çalışmalar zaten tekamül ederek bizim milli muharip uçak çalışmalarımızda da devam edecek ve gündeme gelecek. F otuz beşin kullanıcısı olarak da kullandığınız bir üründe de herhalde bu teknolojilerle ilgili belli unsurların farkında olacaksınız ki oluyoruz. O açıdan da bence sorun olmayacak ama stealth şöyle bir şey, kedi fare oyunu gibi bir şey. Yani stealth dediğiniz bir şeyin karşı e, haber alma ve önleyici sistemleri kullananlar tarafından ne kadar görülüp görülmeyeceği bir teknoloji yarışı. Yani siz bugün stealth zannettiğiniz bir şeyi karşıdakinin algılama yöntemi biraz değiştiğinde stealth unsuru biraz daha zayıflayabilir gibi.
Evet, bir de ters orantı var tabii stealth teknolojisiyle, e, özellikle geometrik olarak yaparsanız e, sürat arasında uçakların kontrolü çok zor olabiliyor. E, düşüyor.
Silah taşıma kapasiteleri değişebiliyor. Burada tabii bir e, trade-off dediğimiz şey olması lazım. Yani stealth yapmakla ilgili e, taviz vereceğim şeyleri bir kefeye koyup, diğer taraftan stealth'in getireceklerini koyup orada bir denge unsuru bulmak, hatta belirli platformlarda stealth'ten bir şekilde e, feragat edip başka unsurlara ağırlık vermek, belirli platformlarda stealth'e ağırlık vermek gibi bir trade-off meselesi de e, design aşamasında düşünülmesi gerekiyor.
Atak helikopteri Sayın Demir, üretim başladı, teslimatlar yapılıyor galiba.
Üretim başladı. on adet şu anda hizmette, on bir, on iki, on üç devam edecekler. Bu sene inşallah on yedi adet daha e, envantere giriyor olacak. Bunun üretim hızını ve sayısını artırmaya çalışıyoruz. E, tabii bu malumunuz bir İtalyan e, Türk ortak üretimi helikopter. Orada da e, diğer bütün platformlarda da demin belirttiğim unsur hala önem taşıyor. Şu anda bunun diyelim yarısı İtalya'dan gelen ürünlerden oluşuyor evet. ise, yani e, teknoloji olarak biz buna da hakim olmak istiyoruz. Bunda da bir yerlilik oranı önemli. Mesela bir helikopter motoru, motoru projemiz şu anda var. Umudumuz e, kısa süre sonra e, hiç olmadığımız bu alanda ürün geliştirerekten kendi helikopterimizin e, motorunu yerli olarak yapabilmek. Tabii Atak yanında bir de özgün helikopter projemiz var.
Evet.
Onun da bir dört sene sonra prototipinin hazır olmasını bekliyoruz. Onun da motorunun yerli motor olması bizim için önem taşıyor.
Hürkuş uçurduk, e, testler yapılıyor galiba.
Devam ediyor testler.
Ne, onun vadesi için neler söylersiniz? Çünkü eğitim uçağı olacak.
Hürkuş iki bin on sekizde teslimata başlamak üzere e, takvimlendirildi. Malum hava kuvvetlerimizin on beş adet siparişi var. Bunun ilk teslimi iki bin on sekizde yapılacak.
Evet.
on beş uçak akabinde büyük ihtimal hava kuvvetlerimiz daha başka Hürkuşlarda sipariş vermiş olacak.
Ne yapmıyor acaba savunma sanayi müsteşarlığı <laughs> Sayın Demir? Öyle bitirelim. Pek çok alanda çünkü birdenbire bir açılım başlamış.
Tabii. Savunma alanı o kadar geniş ki başka yabancı ülkelerle konuştuğumuzda da şöyle bir şey gündeme geliyor ki bu çok ileri teknoloji olan ülkeler. Şu anda dünyada Amerika Birleşik Devletleri de dahil savunmanın bütün alanlarında, bütün teknolojilerde en önde olacağız gibi bir strateji güdüldüğünde buna kimsenin maddi gücü yetmiyor, insan gücü yetmiyor gibi bir durum.
Evet.
Onun için önceliklendirmeniz çok önemli. Öncelik sıramız ne? Bir dizi alanda, savunmanın her alanında çok etkin olmak isteyebiliriz. Gayet de normal ama burada önceliklendirmezseniz kaynak olarak kaynakları idare edemezsiniz.
Evet.
Onun için önceliklendirip sonuç alma odaklı gidip kaynaklarınızı ona göre yönlendirip alanda sizin için, her ülke için bu aynı olmayabilir. Her ülkenin önceliği değişik olabilir. Sizin için hangi unsurlar önde, neler çok önemli, ona hızla gidip sonuç almak.
Evet.
Savunma sanayindeki bir e, nokta, ürün alma biraz uzun süren bir olay.
Doğru.
Ve biz başkalarının belki işte yirmi yılda yaptığını şu anda beş altı yılda yapma iddiasındayız. Bu, bu kolay mı? Değil.
Burada insan kaynağımızı çok kaliteli yapmak, olmayanı yetiştirmek, sadece biz sanayi ve teknolojinin e, faaliyetlerini değil, buraya insan kaynağını nasıl yetiştirebiliriz?
Evet.
Malum Türkiye'nin en önemli gücü diye ne, sor, ne diye sorsanız insan kaynağı.
Evet.
Bunun kaliteli olması.
Çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Kolay gelsin Sayın Demir.
Sağ olun.
Sağ olun efendim. Saat başında birlikteyiz.